Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metni. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir deyip devamını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu gayet ilginç bir gün oldu. Ee, hemen size bir takaslarda gördüğüm bir şey göstermek istiyorum. Hmm. Takasları nasıl açacağız buradan? Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir ilginçlik var. İlginçlik nedir derseniz, ilginçlik şu. Eee Yani yüz beş yüz altı milyon liraya yakın bir para girişi var. İşte beş yüz milyonluk fark var ama şimdi son dakika alan birkaç kurum var. Şimdi ana satıcı Q N B. Bakın iki nokta dört milyar T L'lik mal satmış. Vakıf ve Deniz de takip ediyor. En çok mal alan Ak Yatırım, İş Yatırım, S H B C, Gedik ve Bankof. Şimdi arkadaşlar Ak Yatırım'ın aldığı ilk ikisi Pegasus, Kozal. Sonra Tüpraş geliyor. Arkadaşlar Pegasus Kozal ikincisi, Kozal Pegasus üç. Gedi'ye bakalım. Evet, Kozal Pegasus. Yani çok ilginç. E, ciddi anlamda bir e, alım yapılmış. dört kurum ve aldıkları Kozal Pegasus ne var bunlarda bilmiyorum. E, birkaç güne netleşmiş olur. E, sadece ay sonu olması hasebiyle bugün ayın yirmi sekizi biliyorsunuz. E, belki fonlar almış olabilir. Yani e, şeyi takip etmiyorum işte, kapanış karanlık odada e, genelde mal alınmış gibi duruyor. E, şeyi çok takip etmedim. Sadece biz e, şuradayken şunu tekrar yukarı alayım. Bakın beş bin yüz seksenden bakın şu karanlık oda mumu, bakın şu arası tamamen karanlık oda. Bak karanlık odaya burada girdik, şurada çıktık. Yani sıfır otuz karanlık odada aldılar on beş on altı puan. Ee, şuraya baktığımız zaman da bir nokta on, yani üç mumla sıfır yetmişlik bir çıkış yaptılar. Ee, sıfır otuzluk çıkışı da e, karanlık odada aldılar. Normalde endeks beş dakikada bizim açımızdan short'tu. Ama beş bin iki yüz otuzun üstüne kapattı. Yarın çok ilginç olacak. Neyse. Şimdi arkadaşlar önce bir günlüğe bakalım. Günlükte durum nasıl? Arkadaşlar günlükte biraz sıkıntılı bir mum. Yani kararsız bir mum. Son dakika almamış olsalardı şunu diyecektik. Zaten beş bin iki yüz yirmi beşte açmışlar.
beş bin iki yüz otuz dörtte kapanmış. Yani yukarıya gitti ya, bu şu kısmı geçemedik biliyorsunuz. beş bin iki yüz altmış beşi geçemedik. Kapanış şuralarda olsaydı kırmızı bir mumla kapattık diyecektik ama olmadı. Kırmızı bir mum, yarın da devamını beklerdik. Neyse, problem değil. Son dakika kapattık biz e, shortlara. Yani ben ertesi güne genelde mal taşımadığım için öyle bir stratejim var. Kurguyu yeniden yapıyorum. Arkadaşlar gün içi e, arkadaşlar nerede stop olması gerekiyordu? Mesaj atmayı isterdim ama atamadım Twitter'dan. Çünkü gittiğim yerde telefonla ilgili bir sıkıntı vardı. Şu düşüşü gördüm de ben. Yani şu düşüşü gördüm. Şu yükselişe başladıktan sonra tekrar gelip burayı kırmasını göremedim. Yani ben e, şu hareketi yapmasını bekliyordum. Hani geliriz tekrar ki zirve yaparak gideriz, şurayı kırarız diye bekliyordum ama şuraya kadar gidip oradan sonra sert bir şekilde vermişler. E, ben gördüğümde şuralardaydı artık. beş bin iki yüz otuzlardaydı. Yapacak çok bir şey yok. E, ekran başında olup da takip eden arkadaşlar varsa zaten şuradan itibaren short olmaları gerekiyordu. E, short'taki bizim beş bin iki yüz otuz da bizim bu dipten sonraki son tepe olduğu için buradan itibaren kapatılması gerekiyordu. Şimdi yarın buranın üstüne attı. Ne olacak? Ee, teknik olarak şu W artık arkadaşlar e, al demektir. Çünkü beş dakikalıkta bizim son tepemiz şurası biliyorsunuz. beş bin iki yüz yirmi üçtü. beş bin iki yüz otuzdu aslında ama işte bu akşam e, analiz yaparken şurayı beş bin iki yüz yirmi üç olarak değiştiririz diye düşündüm otuzu. Ama buranın üstüne kapattı. Şu an için teknik olarak beş dakikalıkta bizim sistem al verdi. Yarın ilginç bir gün olacak. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi saatlikte biliyorsunuz gün içerisinde şuradan mesaj atmıştık. En son yani dün beklediğimiz yer beş bin iki yüz altmış altı demiştik. Orayı geçersek şurasıydı. beş bin üç yüz yirmi bir. Bununla beraber bununla beraber şöyle bir kanalımız var arkadaşlar. Şimdi kanalımız bu şekilde. Saatliğe döndüğümüz zaman Bizim dünkü, e, bugünkü pardon zirvemiz beş bin iki yüz altmış beşti. Yani biz burayı göreceğimiz zaten bekliyorduk en azından. E, pala buraya değdirdi. Geçmiş olsaydı arkadaşlar beş bin üç yüz yirmi idi sonraki hedef. Ve şu siyaha kadar, yani beş bin üç yüz seksenlere kadar bir yükseliş gelebilirdi. Üstünü şu an için beklemek biraz zor. Ama bugünkü alımlar, dün ve bugünkü sert alımlar bir şeyleri değiştirir mi bilemiyorum. Çünkü dün de son dakika pinle aldılar. Geri gelişte ben şurayı özellikle önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Şunu kapatayım arkadaşlar. Ekranımızda bir şey olmasın. Şundan dolayı önemsiyorum arkadaşlar. Yani biz e, mesela yarın tekrar bir yukarı ivme yapıyoruz deyip beş bin iki yüz altmış beşi kıramazsak belki e, şuralara kadar gelebiliriz. Bu da bize neyi getirir? Şurada arkadaşlar bir fincan kulp yapmak isterler mi acaba? Çünkü e, şu şekilde bir geri çekilme ve şu şekilde bir çıkış olur mu? Sadece sesli düşünüyorum. Yani şu şekilde bir şey olabilir mi? Çünkü burada bir yükselen var. Şu an için e, saatlikte şurayı kırmadan saatlik anlamda short olmaz arkadaşlar. Biz beş dakikalıkta çok hızlı bir şekilde gün içinde short ve longlara giriyoruz ama şu anda böyle ciddi bir yükselenimiz var. E, bu yükselen kırılmadığı sürece aşağı geliyoruz diyemeyiz. E, burası kırılırsa belki e, tekrar değerlendiririz. Şu bölgeye kadar belki satış gelebilir. E, ama bugünkü son dakika alımları ve ciddi para girişi yarın bizi beş bin iki yüz altmış beşin üstünde bir deneme daha yaptırır gibi duruyor. beş bin iki yüz altmış beşi geçersek arkadaşlar bir sonraki hedefimiz beş bin üç yüz yirmi bir. Orayı da geçersek beş bin üç yüz seksen bölgesi. Şuraya kadar, hatta beş bin dört yüz diyelim. beş bin dört yüz diyelim arkadaşlar. Buraya kadar bir olasılığımız var. Aşağıda ise e, beş bin yüz seksen son dibimizde. Saatlikte buranın altında gene short oluruz. beş dakikalıkta da artık arkadaşlar. Son dibimiz artık burası. Yani şu an itibariyle beş dakikalıkta tekrar long olduk. Onu söylemiş olalım.
Tekrar short olabilmesi için beş bin yüz seksenin altına gelmesi gerekiyor. Bunu notumuzu bu şekilde alalım. beş bin yüz seksenin altına gelmeden artık e, short olamayız. E, şu an için e, sistem long ve stop seviyemiz burası. Bu stopun altına geldiğimiz zaman otomatikman biliyorsunuz e, ters işlem açmak gerekiyor. Şuradaki gibi görmüş olsam burada beş bin iki yüz kırk altıdan açtırabilirdik. Şu anda hala sıkıntı değildi. Buradan itibaren de kapatırdık. Şu arayı da kar olarak almış olurduk diyelim. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir gün oldu. Yarın için beş bin yüz seksen beş dakikalık takibimizde stoplu. Long hala devam ediyor. beş bin iki yüz yirmi üçün üstünde longuz. beş bin iki yüz altmış altıyı geçerse beş bin üç yüz yirmi bir, burayı da geçerse beş bin dört yüzlere kadar alabilirler. Ama ben beş bin üç yüz yirmi birin üstünü çok beklemiyorum. Buraya kadar bir ihtimal hala var. Çünkü son dakika alım biraz ilginç geldi. Yarın daha da netleşir arkadaşlar. Görüşmek üzere.